Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft parkur oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün biz böyle bir parkur bekliyor. Bakalım neler yaşayacağız. Bu arada sizler videoya like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Şimdi F P S onu alalım. Şöyle, ama ona geçmeden önce size sormam istediğim bir şey var. Bu tarz şeyleri seviyor musunuz arkadaşlar? Ee, önce şu kıyafeti nasıl buldunuz? Daha doğrusu bu skin'i nasıl buldunuz? Ee, değiştirebilirim. Skin moduna falan geri dönebilirim. Tabi becerebilirsem. Neyse, onun dışında arkadaşlar Minecraft'ta bu tarz şeylerin gelmesinden hoşlanıyor musunuz? Bir de sizden ricam, sizler de mod yapıp acaba bana gönderme imkanınız varsa arkadaşlar YouTube'a bununla dener misiniz? Kendi parkurlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Benim burada tuzak muzak olmasın? Kolay gibi. Burayı nasıl geçebiliriz? Şimdi hile yapıp buradan geçerim. Anında geçtim ama hile yapmak istemiyorum. Bir şeyi gizli kılan şey sensin. Bir şey mi var bunda? Bir yerde mi? Benim bir şey de yok ki. Abi burada mıydı? Bunu çok mu sanki fazla mı gizlemişsiniz, sanki bir tık fazla mı olmuş? Yani biraz zor olmuş sanki. Neyse, alalım şu yeni. Kılıçlar ne alaka bu arada? Kılıcımız var. Ender Pearl'le zaten şuradan geçeceğiz. Böyle aşağı fırlatsam. Şimdi burada yanmadan geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Tam bir tahmin. Şey, şey, ah, koordinatlarımı açtım. Böyle fırlatsam nasıl olur bunu? Şöyle yapsam şuraya düşerim. Öyle yapsam aşağı düşerim. Nasıl yapalım?
Deniyorum. Şöyle fırlat. Koordinat, zeka hepsi birleşince Orion (Two). Evet. Tekrardan kendimizi biraz andık. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bu arada videoya da sizden like ve yorum bırakıyorum. Yorum istiyorum. Ee, böyle ilk like atan kişilere hemen kalpi yapıştıracağım arkadaşlar. Ee, lütfen bol bol like atın, bol bol yorum bırakın ve kanalıma abone olup beni destekleyin. Geçenlerde bir video çekmiştim. Onda yaklaşık bir beş bin abone olmamız gerektiğini falan söylemiştim. Size şu an yine fazla geliyordur zaten. Ee, arkadaşlar yani abone olursanız beni çok sevinirsiniz. Hem ayrıca kendiniz de yeni içeriklerden haberdar olursunuz. Şimdi indayım aşağı. Enderman'leri öldürürsen sandıktakiler senin. Sandıktakiler derken sandıkta mı? Lan Enderman'ler kaçmış. Abi hile bu. Enderman'ler Bedrock'ın içinden geçebiliyormuş demek. Vay dedem vay. Arkadaşlar. Kendimiz mi spam etsek? Bu öyle olmaz, hile. Allah Allah, bence bilerek yapmamışlar. Zaten bilerek yapmamışlar da. Bunlar şimdi bana direkt saldır, gerçi saldırmaz. Şimdi izleyeyim bakayım buradan gidebiliyorlar mı? Hepsi zekalarını birleştirip mi çıkacaklar? Şimdi siz kaçmayın. Şurayı bir kapatayım. Tamam. Şimdi tekrardan şey alalım. Bu arada hile olmasın diye sandığı da almadım. Gözlere bakma dayı. Var Enderman'in içinde nasıl başaracaksın?
Sandık boş. Savaş işini bir dahaki bölüme saklayacağım. Ben kapıyı açık bırakmamam lazım. Tamam. Arkadaşlar bugünlük burada bırakalım. Ee, gece de oluyor. Sabah olunca e, yeni video olur. Yani yeni videoda sabah başlarız. Yeni videoda şu endermenlerle savaşayım arkadaşlar. Video like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.